Bir yayın günümüzden daha herkese merhabalar. Bugün dört yayınlık bir programımız var. Saat on yedide Aleyna Taşgöz'le başlayacağız. Kendisi İstanbul Basketbol Fakültesi oyuncusu. Daha sonra Yalova'dan Ceren Çetin var. Antalya'dan Nazlıcan Ölçek ve en son akşam saat yirmi bir yayınımızda da Pelin Derya Bilgiç olacak. Kendisi Orman Spor'un oyuncusu. İstanbul Basketbol Fakültesi tamamı gençlerden oluşan bir takım. Ben de bir kere seyretme şansı yakalamıştım. Oradaki kardeşlerimize de bir söz vermek adına bir oyuncuyla mutlaka görüşmek istedim. Aleyna sağ olsun şimdi yayınımızda olacak. Bakalım gelmiş mi? Henüz gelmemiş. Geldiği zaman ben kendisini yayına alacağım. Sizin sorularınız varsa da lütfen yazın. Sizin sorularınızı da mutlaka soracağım. Merhaba, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Düzgün Gültekin, sağ olun. Size de kolay gelsin. İnşallah güzel bir yayın olacak. Sizlerin de sorularıyla. Biraz yoğun bir gün bugün. Siz de mutlaka sorularınıza bize destek verin. Almina. O niye Almina'yı kullanıyor? İki ismim var. Onu da bir sorarız geldiği zaman. Aleyna merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olasın. Biraz kamerayı indirme şansın var mı? Çok az gözüküyorsun.
Şöyle tutsan.
Bakalım. Öyle gayet iyi.
Tamam.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor karantina günlerin?
İyi. Biraz sıkıcı ama iyi yani.
Kaç doğumlusun? Sen hiç çıkamıyorsun değil mi dışarıya?
Yok hayır. iki bin üç doğumluyum. Çıkamıyorum.
Eyvah eyvah eyvah. Ne yapıyorsun evde? Koruyabildin mi formunu?
Yani evet. Soruyorum. Elimden geldiğince.
Peki. Biraz tanıt kendini. Hangi pozisyonda oynuyorsun? Hangi takımda oynuyorsun? İstanbul Basketbol Fakültesi'ni ben senden önce söyledim ama seyircilerimiz de bir öğrensin.
Evet. İstanbul Basketbol Fakültesi'nde oynuyorum. Ee, ikinci yılım bu sene orada. Daha önce İzmir'de oynuyordum.
Hı hı.
Oraya transfer oldum. Uzun oynuyorum. Böyle.
Dört mü seviyorsun, beş mi peki?
Dört.
Dörtte daha mı rahat oluyor?
Evet.
İyi peki bakalım. Tamam. Peki bu sezonu biraz değerlendirir misin bize? Aslında siz e, basketbolcu yetiştirmek için kurulmuş bir takımsınız. Öyle çok yukarıya bir iddianız yoktu veya play-out'u ama güzel maçlar da oynadınız. Ben sizin Edirne D S I maçınızı izlemiştim. Biraz anlatır mısın takımını bize?
Evet, doğru. Ya takımımız çok genciz daha biz. Hani hepimiz iki bin üç doğumluyuz çoğumuz. Yine de bu sezon elimizden geleni yaptık.
Hı hı.
Ee, ilk defa takım oynuyorduk. Yani bizim için e, bu sene tecrübe yılıydı. Tecrübe kazanmak için oynadık. Elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum.
Peki bu sezon en zor maç hangisiydi sizin için?
En zor maç. Bilmiyorum ki. Yani sanırım şey maçıydı. Mersin Toroslar maçı. İkinci maçımız, antrenörümüz başımızda olmadığı için biraz zorlanmıştık.
Wow. Peki oynadığın maçlar içerisinde sen hangi takımı beğendin en çok rakiplerden?
Adana tabii.
Adana. Peki beğendiğin oyuncular kimler oldu?
Evet.
Sen şimdi uzun olduğu için tabii bir sü- şeyde içeride sürekli itiş kakış haline girdin oyuncularla. Kimleri beğendin? Kimler iyi oyuncu?
Evet. Ya Edirne'de Banu Toker'le hani çok itiş kakış olmuştu.
Hı hı. Bak.
Evet, benim için çok büyük bir tecrübeydi onunla oynamak.
Hı hı. Başka?
Başka? Yani takımların uzunları çok kötü uzunlar gelmediği için hepsi bence iyiydi.
Peki senin adın Aleyna mı Almina mı? Niye farklı?
İki ismim var aslında. Ee, kulağıma üflenen isim Almina ama e, o yıllarda sanırım hani nüfusa yazmamışlar Almina adını.
Hı hı.
Ailem de Aleyna yazdırmaya karar vermiş.
Ha, anladım. Sizin takımda iki tane Aleyna olduğu için sana Almina diyorlar.
Evet.
Peki. Takım arkadaşlarını tanıtır mısın bize? Kimler var?
Evet. E, Lara var gardımız.
Hı hı.
E, işte Nile var forvetimiz. Ceren var uzunumuz. Selin var uzunumuz. E, Gamze var yine İzmir'den beraber gittiğim arkadaşım gardımız.
Hı hı.
Gizem var. O da forvet oynuyor. Başka? Şu an aklıma gelmiyor. Çok heyecanlandım.
Ama hiç heyecanlanacak bir şey yok. Peki koçundan bahset bize. Takım stafflarından bahset. Kimler var?
Ee, Ertuğ abi baş antrenörümüz. Yardımcı antrenörümüz Özge abla.
Hı hı.
Ee, yani ikisiyle de çok iyi anlaşıyorum. Çok yardımcı oluyorlar bana. Yani dışarıdan gelen arkadaşlar cidden çok yardımcı oluyorlar. Her zaman yanımızdalar.
Tamam peki. Forma numaran kaç? Anlamı nedir?
on altı. Ya bir anlamı yok aslında. Başladığım, basketbol başladığımdan beri on altı numaraya giydiğim için hani değiştirmek istemedim forma numaramı.
Peki lakabın var mı takım içinde?
Yani daha çok Aley diyorlar. Aleyna'nın kısaltması.
Ali mi?
Aley.
Aley.
Evet.
İyi tamam. Başka var mı? Bak takım arkadaşlarına yazar aşağıya ona göre.
Ya hatırlamıyorum şu an, varsa yazsınlar.
Tamam. Aleyna'nın, Almina'nın mı? Aleyna mı diyeyim? Hangisini diyeyim sana? Aleyna mı diyeyim? Almina mı diyeyim?
Fark etmez, istediğinizi diyebilirsiniz.
Ama Aleyna'nın lakaplarını istiyoruz. Aşağı lütfen yazalım. Peki maçlardan önce bir totemin var mı? Sana uğur getiren bir şey.
Evet, var.
Nedir?
Ee, maçlarda hani daha önce oje sürmüyordum ama İstanbul'a geldiğimde hani bu takımda yasak yoktu, öyle bir yasak. Ee, maçlardan önce koyu renk oje sürüyorum hani önemli maçlardan önce.
Hı hı. Hı. Totem sana.
Bir de öyle yani, evet. Bir de kafamı çok boşaltıyorum hani maça girmeden önce. Hiçbir şey düşünmüyorum.
Bu sezon en iyi istatistiği hangi maçta çıkardın? Kaç sayıda hatırlıyor musun?
Yo, ya hiç sayılarım öyle maç sonrası gidip bakmışlığım olmadı. O yüzden bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Peki. Hangi ayakkabıyı giyiyorsun?
Kyrie altı giyiyorum şu anda.
Tamam. Peki takımda ezbere bildiğin set sayısı kaç?
Yani yirmi tane vardır sanırım.
Bir say şöyle bize. Sayabilir misin?
Şu an öyle direkt sayamam ama bayağı setimiz var. Bir de hani farklı değişince hani savunmaya göre de değiştirdiğimiz için setleri.
Hı.
O yüzden çok fazla.
Peki. Takımda en iyi arkadaşların kimler? Onları sorayım o zaman.
Takımda herkesle çok iyi anlaşıyorum aslında. Hani hepsi e, ya ailem yanımda olmadığı için hepsi çok yardımcı oldular bana. Zor zamanlarımda yanımdalardı.
Hı hı.
Ama hani bazılarıyla kafam daha çok uyuşuyor. E, Nile, Lara, Ceren ve ben. Hani onlarla iyi anlaşıyorum.
Güzel. Peki şimdi takımınla ilgili bir test yapacağız. Hazır mısın?
Evet.
Yedi cüceleri mi seçiyorsun, şirinleri mi?
Hmm, Şirinler.
Şirinleri seçtin. Tamam. Takımın şirin ablası kim? Söyle bize.
Serçemiz. <laughs> Aleyna Serçe. Aleyna Serçe.
Aleyna. Gözlüklü şirin kim?
Ceren.
Ceren. Tamam. Usta şirin?
Usta Şirin. Lara sanırım. Lara.
Tamam. Hayalci?
Hayalci. Bilmiyorum. Ona birine uyduramıyorum.
Düşün biraz. Yok mu?
Yok.
Tamam. Huysuz.
Huysuz. Beyza diyebilirim. Huysuz. <laughs>
Çok mu huysuz? Ne yapıyor?
Yani çok huysuz değil ama
Tamam. Aşçı şirin.
aşçı Şirin. Yani Gamze güzel yemek yapıyor. Gamze diyebilirim.
Tamam. Güçlü şirin.
Güçlü Şirin'imiz.
Sensin herhalde. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Olabilir. <laughs> Olabilir.
Asım Bey merhaba, hoş geldiniz. Peki şakacı şirin.
Şakacı Şirin yani. Aslında hepimiz çok şakacıyız. Nile ve ben takımın en şakacıları olabiliriz.
Tamam. Sakar.
<laughs> Sakar, Selin diyebilirim.
Kim?
Selin ya da Beyza.
Çok mu sakarlar?
Yani Beyza aşırı derecede sakar bir insan.
Tamam. Müzisyen şirin.
Müzisyen Şirin. Bilemiyorum.
Ressam?
Ressam Ece, Ece diyebilirim.
Ece. Şair?
Şair yok böyle.
Peki, Azman kim?
Asla. <laughs> Bilmiyorum.
Yok mu Azman takımda? Böyle çok yaramaz biri yok mu Azman?
Yani çok yaramaz. Yok ya.
Tamam. Bu sezon saha içinde yaşadığınız en komik anı bana anlatır mısın?
Şey, Edirne'de deplasmandaydık. Ee, maç çok heyecanlı gidiyordu. Hani biz öne geçiyorduk, onlar öne geçiyordu. Ee, mola alınmıştı sanırım. Ee, Edirne'nin benci biraz yüksekti. Ee, Beyza Sakar dediğim arkadaş böyle molada sevinirken düşmüştü. Bu bayağı <laughs> komikti.
Bir şey olmadı inşallah.
Yok hayır, bir şey olmadı. Ama bayağı gülmüştük.
Peki. Hiç pes ettin mi basketbolda bugüne kadar? Bırakayım diye düşündün mü?
Evet. Oldu. Yani çok zorlandığım bir dönemde oldu.
Peki nasıl döndün geriye?
Yani kafamı topladım. Antrenörlerim çok yardımcı oldu bana. Hani düşünmemi sağladılar.
Hı hı.
O yüzden kolay geri döndüm.
Ne kadar sürdü peki bu süreç?
Yani üç hafta falandır.
Oo, bayağı uzun sürmüş. Peki. Senin kariyerinde oynadığın en iyi maç hangisi bugüne kadar oynadın sana göre?
Bilmiyorum ki şu an. En iyi maç diyebileceğim.
Bu sezonkini söyle. Hani bireysel olarak en iyi şu maçtaydım.
Yani bence hepsinde elimden gelenin en iyisini yaptığımı düşünüyorum. O yüzden hani belli bir maçta çok iyiydim diyebileceğim bir şeyim yok.
İyi tamam, hepsinde çok iyiydim diyorsun o zaman.
<laughs>
<laughs> Tamam. Peki çalıştığın, sende iz bırakan, seni yetiştiren koçlarını sayar mısın bize? Kimler var ezberinde?
Ee, şu ana kadar zaten hani en çok iki antrenörle çalıştım. Biri Aykut Altun'da İzmir'de çalıştığım antrenörüm. Hani basketbol onun sayesinde başladım. Diğeri de Ertuğ abi zaten. Şu an onunla çalışıyorum.
Abi bu soru sana altyapı oyuncularını keşfetmek zor oluyor mu? Bana mı soruyor? <laughs> Bilmiyorum. Yani sadece bir şey biliyorum. Yani bir şeyi çok çok iyi yapıyorsanız ne torpil bir işe yarar ne başka bir şey mutlaka görülürsünüz hayatta. Hayat tecrübem olarak söylüyorum ama spor olarak ne söylesem haddimi aşmış olurum. Bu sorunu bence hocalardan birine sakla. Yarın akşam mesela Mehmet Hoca var, ona sorarız. Tamam mı Asya? Devam ediyoruz şimdi. Basketbolcu olmasaydın ne olurdun?
Bilmiyorum. Hiç düşünmedim yani basketbol. Voleybol oynuyordum basketboldan önce. Büyük ihtimalle voleybolcu olmak isterdim.
Dört tane üçlük atmışsın Balıkesir deplasmanında ilk yarı. İlk çeyrek.
Evet. Evet.
Bak bunu söylemiş Ertuğrul Yaylalı diyor. En iyi maçın oymuş senin.
Evet. Olabilir.
Tamam. Kötü bir sakatlık yaşadın mı hiç kariyerinde?
Yani bilek burkulması yaşadım bu sezon iki tane.
Hı hı.
Ondan önce geçen sene sezon sonunda da bir diz kemiğinde ödem olmuştu. Yani en kötü sakatlığım oydu.
Ya Allah daha kötü göstermesin diyelim.
Evet.
Peki senin attığın bir son sayı basketiyle maç kazandınız mı hiç şimdiye kadar?
Yok, hayır. Olmadı.
Tamam. Peki kazandığın ilk parayla basketboldan ne satın aldın veya ne satın alacaksın?
Hmm, ne satın alırım? Bilmiyorum, hiç düşünmedim ki.
Peki. O zaman oynamayı en sevdiğin salon hangisi? Basketbol oynamayı.
Basketbol oynamayı seviyorum. Cafer Ağa spor salonunu çok seviyorum. Orada oynamak hani güzel hissettiriyor bana.
Hı. Bu sene oynadınız mı hiç orada?
Genç maçlarında oynadık sanırım.
Hı hı. Güzel. Peki en zor deplasman sence hangisi ligdeki?
Bence e, Adana deplasmanıydı ama şey olarak hani yol falan böyle çok uzun yola gitmiştik.
Ceyhan diyordun değil mi?
Evet, Ceyhan.
Tamam. Devam ediyoruz o zaman. Biraz böyle basketbol dışı sorular geliyor ama hazır mısın?
Hazırım.
İyi hadi bakalım. En büyük korkun ne? Ondan başlayalım. Fobin.
En büyük korkum. Yani bilmiyorum ki. Öyle en büyük korkum dediğim bir şey yok herhalde. Sevdiklerimi kaybetmek olabilir. En büyük korkum.
Peki takıntın var mı?
Ee, şey yamuk duran cisimlerden çok hoşlanmam.
Öyle mi?
Evet, bir de şey kapının açık olması mesela ben odadayken beni çok rahatsız eder. Sürekli kapıyı kapatırım yani açık bırakmam.
Aslen İzmirli misin sen?
Evet.
Tamam. Kitlendiğin şeyler var mı peki böyle bir anda?
Yok, hayır.
Hiç.
Yok.
Peki. Peki bir papağanın olsaydı ona konuşmak için öğreteceğin ilk kelime ne olurdu?
Yani benimle iletişim kursun diye herhalde adımı söylerdim, öğretirim.
Ha. Konuşsun ama benim adımı söylesin yoksa bakmam mı diyorsun yani ona?
Evet. <laughs>
Tamam. Peki sence yeryüzündeki en komik hayvan hangisi?
Hmm. Pandalar olabilir.
Tamam. Pandalar dedin. Survivor'da kimi destekliyorsun bu sene?
Cemalcan.
Niye?
Bilmiyorum, çok sempatik geliyor <laughs> o yüzden.
İnternetten en son ne satın aldın?
İnternetten en son Anneler Günü için anneme çanta almıştım.
En uzun süre beklediğin kuyruk.
En uzun süre beklediğim kuyruk.
Bilmiyorum ki. Yoktur herhalde yani. <laughs> Çok uzun süre beklediğim bir kuyruk.
Peki küçükken en sevdiğin oyuncağın neydi? Hala saklıyor musun?
Yani küçükken hep Barbie bebeklerim vardı. Bir de küçük ponilerim vardı, atlarım. Hepsi duruyor hala.
Hı hı. Güzel. Starbucks'a gittiğinde hangi kahve içiyorsun?
Starbucks'a gittiğimde. Şu an filtre kahve içiyorum çoğunlukla.
Sade.
Evet.
Güzel. İsmini bilmediğin bir kişiyle yarım saat sohbet edip idare ettiğin oldu mu hiç?
Yok, hayır olmadı.
Şu an haricinde herhalde değil mi?
Evet. <laughs>
İyi peki. Tamam, sana en başta yedi cüceleri saymıştım. Sen sayar mısın şimdi?
Yedi cüceleri.
Evet. Yok saymamıştım. Sana şey, filmleri saydık.
Hatırlamıyorum. Yok, hayır.
O zaman sen yedi cüceleri say, evet. Pamuk Prenses ve yedi cüceleri, yedi cüceyi sayar mısın bize?
Bilmiyorum ki. Şu an aklımda yok yani.
Sıfır. Hiç bilmiyorum.
Yani hayır.
Hiç. Allah Allah. Bir tane salla bari ya.
<laughs> Aklıma gelmiyor.
İyi tamam. Sence en saçma masal hangisi?
Bence en saçma masal. Çok masal dinlemiyorum ama yani Pamuk Prenses olabilir herhalde.
Cüceler saçma değil, prenses mi saçma sadece?
<laughs> Evet.
Peki en kötü yaptığın yemek hangisi?
Yani şu ana kadar çok yemek yapmadım. O yüzden en kötü yaptığım diyebileceğim bir şey yok herhalde.
Hı hı. Peki böyle önüne konan çok kötü bir yemeği yiyip de sonra aa çok güzel olmuş diye numara yaptığın oldu mu?
Yani kesinlikle yapmışımdır.
Kime yapmışsındır?
Öyle bir şey. Bilmiyorum şu an.
Hiç. Hatırlamıyor musun?
Yani arkadaşlarım falan hani böyle çok e, isteyerek yaptıysa o yemeğe mesela özellikle bana. Hani ama kötü olmuştur yani iyi olmuş derim üzülmesin diye.
Hı hı. İyi peki. Peki toplu taşımada uyuma numarası yaptın mı?
Evet.
Peki ortam içerisinde gülünmeyecek çok kötü bir şaka yapıp da utandığın oldu mu?
Yani çok fazla şaka yaptığım için kesinlikle yapmışımdır öyle bir şey.
Ne yapıyorsun peki o tip durumlarda?
Yani bozuntuya vermemeye çalışıyorum ya da konuyu değiştirmeye falan.
Tamam. Peki maçlarda seti unutup unutmamış numarası yaptığın oldu mu?
Çok fazla oldu.
<laughs> Ne yapıyorsun o tip durumlarda?
Yani boşa falan çıkmaya çalışıyorum.
Hı.
Yani ya da biri hani söylüyor nereye gitmem gerektiğini, ona göre hareket ediyorum.
Koç ne yapıyor peki?
Yani çok zor durumda bırakırsam tabii, tabii ki takımı kızıyor yani.
Şey diyor ki zorla güldürtüyor musun bütün esprileri? O yüzden gülmek zorunda kalıyorlarmış.
Evet, <laughs> doğru.
İyi peki. Sence en saçma dans türü?
En saçma dans türü.
Evet.
Bilmiyorum ki. Yani dans izlemek çok hoşuma gidiyor öyle. Saçma dediğim bir dans türü yok.
Hı. İyi peki. Operaya kaç dakika tahammül edebilirsin?
Yani on dakikaya geçmez herhalde.
Maksimum.
Evet, <laughs> maksimum on dakikadır.
Peki alışveriş yapıp çıktıktan sonra fişteki fiyatları kontrol ediyor musun?
Yani çok az şey aldıysam kontrol ederim ama çok fazla şey aldıysam uğraşamam. O kadar şey kontrol etmek.
Peki cebindeki son parayla yemek mi yersin, kıyafet mi alırsın?
Kesinlikle yemek yerim.
Peki. Sinemanın yarısına çıktığın bir film oldu mu?
Yok, hayır olmadı. Hayır.
Hiç.
Yok.
İyi peki. Tahammül edemediğin sesler var mı?
Ya tırnağın pürüzlü bir yerde böyle sürtünmesi ve ağız şapırdatılması.
Dayanamam diyorsun.
Evet.
Peki biraz daha rahatladın mı? Basketbol dönelim mi?
Evet. Olur.
İyi. Peki Yakacık'ta oynuyorsunuz maçlarınızı.
Evet.
Nasıl taraftar durumu orada? Taraftar sayıları nasıl? Benim geldiğim maçta bayağı ciddi ciddi taraftar vardı.
Evet, yani çok fazla taraftar olmasa da yine de bizi destekleyen insanlar geliyor maçlara.
Hı.
Yani çok fazla taraftarımız yok ama az ve öz diyelim.
Peki taraftarın tezahüratları sizi nasıl etkiliyor? Bir oyuncuyu nasıl etkiler taraftarın tezahüratı?
Yani ben şahsen e, maçta hiçbir şey duymuyorum. Bazen antrenörümü bile duymadığım oluyor. O yüzden beni etkilemiyor.
Hiç.
Yok yani eğer direkt bana böyle hani çok sessiz bir durumda faul atarken falan hani kötü bir şey gelirse öyle etkiler ama şu ana kadar hani çok etkileyen bir durum olmadı benim.
Peki senin idol gördüğün oyuncular kim kendine? Kendi pozisyonunda kimi beğeniyorsun?
Hmm, çok, çok fazla vardır ama şu an hiç aklıma gelmiyor.
Bir tane yok mu ya? Süper Lig'den şöyle.
Bir
Hangi takımlısın?
Fenerbahçe'nin.
Tamam, Fener'den bir dört numara söyle.
<gasps> Şu an hiç aklıma gelmiyor.
Kia, Kia Stokes var. Tuğçe var, Kia Stokes var.
Yani hepsini izliyorum aslında ama çok böyle idol dediğim,
Hı. Bahar Çağlar var bak bu sene çok iyi oynuyor.
evet, Bahar Çağlar'ı çok seviyorum izlemeyi.
Tamam. O zaman Bahar Çağlar diyoruz.
Evet.
Tamam. Vallahi inşallah sen de onun gibi ilerideki yıllarda büyük bir kaptan olursun. Peki senin kariyer hedefin ne? Basketbolda en büyük hayalin nedir? Nereye gelmek istiyorsun?
Yani ben e, milli takım formasını giymek istiyorum ileri seviyede.
Hiç giydin peki daha önce?
Yok, hayır.
O zaman senin için herhalde en güzel haber olur değil mi? Milli takıma çağrılsan.
Evet.
Peki ailenden uzak mısın değil mi? Ailen İzmir'de.
Evet. Şu an onların yanındayım ama normalde İstanbul'dayım ben. Onlar İzmir'de.
Nasıl peki? Nasıl etkiliyor bu seni?
Yani çok zor diyemem ama zorlandığım zamanlar oluyor tabii, aileye ihtiyaç duyduğum zamanlar. O zaman da işte takım arkadaşlarım, antrenörüm ve veliler hep yanımda oluyorlar.
Peki sen basketbolcu olmaya karar verdiğinde ailen seni nasıl destekledi?
Yani hep arkamdaydılar. Ne istersem her zaman arkamda durdular.
Peki okulla basketbol arasındaki ayrımı nasıl yaptın?
Yani çok fazla ders çalışacak vakit bulamıyorum ama hani boş vakitlerimde ders çalışmaya harcıyorum. O yüzden pek bir sıkıntı olmuyor.
Hı. Derslerin nasıl peki?
Yani çok kötü değil, orta seviyede.
Peki okulla ilgili bir hayalin, hedefin var mı? Hani şu okulu bitirmek istiyorum mutlaka diye.
Yok, hayır.
Peki. Women N B A'de sevdiğin oyuncuyu sormuş Emrah Şahin. İzliyor musun Women N B A'yı?
Women N B A'yı çok takip etmiyorum.
Hı, anladım. Peki son olarak taraftarlara, camianıza, takım arkadaşlarına mesajın var mı iletmek istediğin?
Hmm, takım arkadaşlarımı çok seviyorum. <laughs> İyi ki onlarla birlikteyim.
Hı.
Taraftarlarımıza da hani bizi destekledikleri için çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. İnşallah ben de bu sene daha çok maçınıza gelme şansı edinirim. Herkese çok selam söyle. Teşekkür ederim katıldığın için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Tamam. Hadi hoşça kal.
Görüşürüz. İyi günler.